Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illahu. Leyecmeanneküm ilâ yevmil kıyameti lâ raybe fîh ve men asdekü minallahi hadîsâ. Femâ leküm fil münâfikîne fiyeteyni vallahu erkesehum bimâ kesebû. Eturizûne en tehdû men alallah ve men yudlillâhu felen tecide lehu sebîlâ. Veddu lev tekfurûne kemâ keferû fetekûnûne sevâen felâ tettehizu minhum evliyâye hattâ yuhâcirû fî sebîlillâh. Fe in tevellev fehuzûhum vaktulûhum haysu vecedtümûhum ve lâ tettehizu minhum veliyyen ve lâ nesîrâ. İllellezîne yeselûne ilâ kavmin beyneküm ve beynehum misâkun ev câûküm asirat sudûruhum ey yukâtilûküm ev yukâtilû kavmehum. Ve lev şâallâhu leselletâhum aleyküm felekatelûküm. Fe in tezelûküm felem yukâtilûküm ve elkav ileykümüsseleme femâ cealallahu leküm aleyhim sebîlâ. Setecidûne ahârine yurizûne ey yemenüküm ve yemenu kavmehum. Kullemâ ruzzu ilel fitneti urkisû fîhâ. Fe illem ya'tezilûküm ve yulku ileykümüsseleme ve yekuffu eydiyehum fehuzuhum vaktuluhum haysu sekiftumuhum. Ve ulâiküm cealnâ lehum aleyhim sultanen mübînâ. Sadakallâhul azîm.